Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Redmi Note 9 ara film nasıl değişiyor? Cihazı söktükten sonra ne işe yarıyor onu sizlere paylaşacağım. Cihazı sökmek için evvela sim kart yuvasını çıkarmanız gerekiyor. Sim kart yuvasını çıkarmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi mekanizma var. Bastırdıkça atıyor zaten. Şu şekilde. Sim yuvası çıkardıktan sonra herhangi bir cıvata takılı değil. Sadece sim yuvası tutuyor. Bir de kenarlar tırnaklıdır. Söktükten sonra hemen şu kısımda şöyle ince bir aparatla dikkatli bir şekilde kenarlardan aralayarak cihazı sökebilirsiniz. Araladıktan sonra tırnak yardımıyla yaparsanız daha iyi olur. Çünkü şuradan power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu filmi var. Onlar zarar görmemesi için tırnak yardımıyla sökerseniz daha sağlıklı olur. Arka kapağı sökerken dikkatli bir şekilde aralamanız lazım. Çünkü burada parmak izi sensörü var. Ara film var. O filmin kopmaması için dikkatli bir şekilde şöyle parmağınıza hafif içeri itin. Evet, gördüğünüz gibi parmak izi sensörü zarar görmeden dikkatli bir şekilde çıkardık. Arka kapağı söktükten sonra yıldız tornavidala cıvataları söküyoruz. Söktükten sonra ara film ne işe yarıyor onu sizlerle paylaşacağım. Evet, şu görmüş olduğunuz parça zil sesi ya da diğer ismiyle buzzer'dır. Hemen şu üst kısmı da sökelim.
Evet, şu kapağı da çıkardıktan sonra ara filmin hemen özelliklerini sayıyorum. Ona bağlı olan şarj soketi, mikrofon, zil sesi, bunlar bu ara filme bağlı. Ara film bozuk olduğu zaman şarj sağlıklı almaz. Çünkü şarj soketi ile anakart bağlantısı. Anakart ara filmin sayesinde şarj boarduna elektriği veriyor. O şekilde şarj alır. Bozuk olduğu zaman şarj almaz. Şu görmüş olduğunuz mikrofon. Küçük sarı parça. Eğer ki ara film bozuk olursa sesiniz karşıya gitmez ya da gittiği zaman bozuk bir şekilde gider. Gene ara film bozuk olduğu zaman şu görmüş olduğunuz zil sesi ya da buzzer, bu sağlam olsa bile ara film bozuk olduğu zaman videolarda, müziklerde ses çıkmaz. Bu ara filmin dediğim gibi ona bağlı 4-5 tane özelliğe sahip. Zil sesi çıkmaz bozuk olduğu zaman. Sesiniz karşıya gitmez. Telefonunuz şarj almaz bozuk olduğu zaman. Mesela şarj soketi sağlam fakat ara film bozuk. Ara film bozuk olduğu zaman şarj soketi sağlam olsa bile şarj almaz. Sesiniz karşıya gitmiyordur. Mikrofon sağlam ama ara film bozuk. Ara film bozuk olduğu zaman sesiniz karşıya gitmez. Telefonda video, müzik çaldırdığınız zaman zil sesi çıkmaz. Bu parça sağlam olsa bile sesi çıkmaz. Bilginiz olsun. Evet, dediğim gibi mesela telefonun şarj almıyordur. Soket sağlamdır. Ama bu ara film bozuk. Bu üç parçayı da denemeniz gerekiyor. Çünkü bu üç parça birbirine bağlantılıdır. Bilginiz olsun. Buzzer, şarj soketi, ara film. Dediğim gibi bunlar üçünü de denemeniz gerekiyor. Çünkü denemezseniz sorun nerede olduğunu bilemezsiniz. Bilginiz olsun.
Evet, ses karşıya bozuk gidiyormuş. Bu sebepten dolayı bu ara filmi değiştireceğiz. Ara filmi değiştirirken bu şekilde de takabilirsiniz. Soketlere uyuyor. Fakat bu ok işareti anakarta bakacak şekilde takmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Evet, sesin karşıya bozuk gitmesi. Buzzer'ı denedik. Şarj soketi denedik. Evet, bugün de ara filmi deniyoruz. Ki daha önce zaten denemiştik. Hani sizler de böyle başınıza bir sorun gelirse, böyle bir sorun gelirse size anlamanız için bu videoyu çekmekteyiz. Evet, bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler Kazğanlar İletişim ailesi olarak her zaman yanınızdayız. Geç oldu, ayıp olacak, kesinlikle düşünmeyin. İstediğiniz zaman, istediğiniz saate arayabilir, yorum yazabilirsiniz. Telefonu açmadan önce iyice bir araştırmanız gerekiyor. Birkaç video baktıktan sonra parça değişmesi gerekiyorsa parça değişimi yapabilirsiniz. Ha, cihazı sökmeden parça siparişi vermeyiniz, elinizde kalabilir. Cihazı söktükten sonra bazen yerinde çıkıyor. Sök tak yaptıktan sonra düzeliyor. Ha, bunları hepsini yaptıktan sonra baktı olmuyorsa o zaman parça siparişi verebilirsiniz.
Evet, parmak izi sensörü arka kapağı yerleştirmeniz gerekiyor. Şu şekilde. İlk önce bu kısmı takıyorsunuz. Zaten herhangi bir cıvata tutmuyor. Tırnaklı olduğu için. Bir de sim yuvası tutuyor.
Evet, Redmi Note 9. Ara film nasıl değişeceğine dair sizlere bilgi verdik. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.